Herkese merhabalar arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Mert. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Basit bir şekilde 10 dolarlık WLD token kazanabileceksiniz. Aynı zamanda bunu tabii ki hemen satıp çekebileceksiniz paranızı. Yani yaklaşık 270 TL gibi bir para kazanacaksınız arkadaşlar. İlk 10.000 kullanıcı olacağı için biraz acele etmeniz lazım. Bunu hemen kaçırmamanız lazım. Eğer hala Bitget borsasına üye değilseniz. Etkinlik dönemi arkadaşlar 27 Temmuz saat 7 ile 11 Ağustos 7 arasında gerçekleşiyor. Bu ödül dağıtımı da etkinlik sona erdikten sonra 48 saat içinde dağıtılacak ve işlemlerimiz çok basit. İsterseniz şu an videoyu burada durdurun. Sağ alt taraftaki QR kodu taratın ve Bitget borsasına kayıt olun arkadaşlar. Ya da videonun açıklamalar kısmındaki linkten kayıt olabilirsiniz. Daha sonrasında bir kimlik doğrulama işlemi gerçekleştireceğiz ve en az 100 dolarlık bir spot tarafında alım satım işlemi yaptığımız zaman biz bu 10 doları kazanmış olacağız arkadaşlar. Şimdi diyelim ki QR'ı okuttunuz ya da videonun açıklamalar kısmındaki linkten linke tıkladınız. Sizi böyle bir sayfaya yönlendirecek. Buraya geldikten sonra burada e-posta adresimizi yazıyoruz ve bir şifre belirliyoruz. Şifremizi de belirledikten sonra hesap oluştur kısmına tıkladığımızda arkadaşlar Bitget borsasına başarılı bir şekilde kayıt olmuş oluyoruz. Daha sonrasında Bitget borsasına girmiş oluyoruz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ki bir adam resmi var. Bunun üstüne geldiğimizde alt tarafta kimlik doğrulama kısmına basıyoruz. Burada diğer borsalarda olduğu gibi bizim bir KYC işlemini yapmamız lazım. Yani kimliğimizi doğrulamamız lazım. Ve bunun için de seviye 1 doğrulaması yeterli arkadaşlar. Ve ben seviye 1'i zaten burada doğrulamıştım. Siz de bu işlemi yaptıktan sonra diğer şartı da sağlamış oluyorsunuz. Ve tek bir tane işlemimiz kaldı. Bizim 100 dolarlık spot tarafında bir işlem yapmak. Bunda nasıl yapıyoruz? Yukarıda gördüğünüz gibi piyasalar kısmı var arkadaşlar. Bu piyasalar kısmına giriyoruz. Daha sonrasında aşağı tarafa iniyorum. Burada vadeli işlemler spot tarafını görebilirsiniz. Bizim hacmimiz spot tarafında olacağı için buradan spot'a tıkladım arkadaşlar. Buradaki herhangi bir pariteden bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Ama ben bu videoda Ethereum tarafında bunu göstermek istiyorum. Evet, Ethereum'a geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hem limit hem piyasa emri var. Bu iki tarafla da, yani hem limit tarafıyla hem de piyasa emriyle işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben normalde 100 dolarlık bir hacim yapmamız gerekiyordu. Ben buraya 55 dolarlık bir Ethereum al diyeceğim arkadaşlar ve emrimi vereceğim. Daha sonrasında emrim onaylandıktan sonra bir de bu işlemi sattıktan sonra ben 100 dolarlık işlem hacmi yapmış olacağım. Tabii ki sizin 50 dolarınız yoksa arkadaşlar, mesela 10 dolarınız var. 10 dolarla al sat al sat 5 defa yaptığınızda bu işlemi de gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Yani 100 dolarlık hacmi tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi bu işlemimiz gerçekleşsin, videoya devam edelim. Emir verdiğimiz yere gelmedi arkadaşlar. Onun için ben buradan emri iptal edeceğim ve piyasa emriyle bu işlemi gerçekleştireceğim. Buraya fiyat olarak yazalım.
55 dolar yazdım. Al dedim. Onayla dedim. Ve 55 dolarlık artık Ethereum'u almış olduk. Yani 55 dolarlık işlem hacmini yapmış olduk. Şimdi bir de bunu satalım. Buradan sat kısmına geldik. Miktar diyor. Hepsini seçelim elimizdeki Ethereum'ların. Sat dedik. Onayla dedik. Ve bu da başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Artık biz buradan 10 dolara, yani 10 dolarlık bir WLD token'ı almış olacağız. Ama unutmayın arkadaşlar, bu etkinlik yeni kullanıcılar için geçerli. Bitget'e yeni kayıt olup bu işlemleri gerçekleştirmeniz gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.